Merhaba arkadaşlar, ben Savaş Dursun. Şimdi görselleri eşliğinde sizinle bu danalar hakkında biraz bilgi paylaşmak istiyorum. Çanakkale Biga'da bulunan karantina çiftliğimizde 10 tane 6 ile 8 aylık arası 220 kilo ile 300 kilo canlı ağırlıkları arasında hayvanımız satılıktır arkadaşlar. Bunlar ithal annelerin Türkiye'de doğan erkek buzağları. Bu hayvanlar rutin aşı programına tabi tutuldu. Enterotoksemi, solunum yolları ve parazit uygulamaları, aşıları yapıldı. Kulak küpeleriyle ilgili herhangi bir sıkıntıları yok. Şap ve çiçek aşıları da yapıldı. Şap aşısının ikinci dozu yeni yapıldığı için bu ayın 25'inden sonra teslimat yapabileceğiz arkadaşlar. Bu hayvanları satın almak isteyen arkadaşlar benimle iletişime geçebilirler. Hayvanlar Çanakkale Biga'da bulunan karantina çiftliğimizde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.